Yok, sıkıntı yok. Başkaları da var da. Şöyle bir şey, Ramazan onda kaldı.
Şimdi buradaki o betonarme çadırdan kaldırılınca alttan orijinal ikinci bir sarnıç ortaya çıktı. Zaten daha önce bir tanesi vardı. Biz şimdi bunu kanal vasıtasıyla iki sarnıcı da aktif bir şekilde şey yapıyoruz, kullanabiliyoruz. Restorasyon başladıktan sonra biz burada ciddi bir tuvalet ihtiyacı vardı. Burada kazı yaptık. Uygun bir alan belirlemek için. Fakat kazı sonucunda işte bu alanda mozaikler çıkınca kazıyı devam ettirdik. Zaten avlunun tamamını kazdık. Yani nereden baksanız bir metreye yakın bir kazı oldu. Bu kısımda mozaikler çıkınca tabii hemen bunu projelendirdik. Koruma kurulundan da geçti. Burayı korumaya aldık. Şimdi konservasyonları yapılıyor. Ve burayı cam panel şeklinde yukarıdan gezilebilecek, görülebilecek bir hale koyacağız. Genel görüş hani Roma dönemine tarihlendirilmekte. Yani tabi bu şey camiden daha önceki bir dönem. Hani camiyle çok bilgisi yok. Daha önce demek ki burada bir yapı varmış. Bu yapının elimizde kalan kalıntılarını da bu şekilde sergileyeceğiz, yaşatacağız. Hatta cesetler tam duruyordu. Yani ilginç bir şekilde de şeydir, buranın kıblesi biraz normalden sola doğru kaymışlar ama cesetler verel şekilde durmuştu böyle. Yani tam kıbleye dönmüş vaziyette kazı sonucunda ortaya çıktı. Onu bilemiyoruz. Hani sadece cesetler var. Mezar taşı da kaybolmuş. Zaten bunun hani bizim elimizde fotoğraflar var bir 70-80 yıl önce falan. O zaman da mezar gözükmüyor. Hani uzun süredir bu şekilde. Hani burası avlu herkesin böyle ayak bastığı bir yerdi. Boş bir mezar taşı koyacağız. Sadece mezar olduğu belli olmaz için.
Allah kolay gelsin bakalım.